Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel böyle yemeklerinizin yanında yiyebileceğiniz pratik bir lahana salatası tarifi vereceğim. Böyle sebzeden yapılan güzel bir garnitür oluyor yemeklerin yanında. Makarna ve eriştelerin yanına çok yakışıyor. Ve aynı zamanda benden diyet yemek tarifleri isteyenler, hep kalorili yemek paylaşıyorsunuz diyen takipçilerimiz vardı. Onlar için de bir seçenek olsun. Gerçekten güzel de bir diyet yemeğe sayabilirsiniz bunu. Şöyle tavamın dibine çok az 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Tavam ısınmış olduğu için hemen yayıldı. Isınmış olan yağımın içine bir tane kuru soğan böyle piyazlık olarak doğradım. Yarım piyaz olarak, yani bir kuru soğan dörde böldüm. İnce dilimler haline getirdim. Ekliyorum ve soğanlarım kokusunu bırakıp güzelce kavrulana kadar şöyle bir karıştırıyorum orta ateşte. Lahana sarmasından artan kıtır yerler var hani. Bunları ben hiçbir zaman atmıyorum. Bunları güzelce bir poşete koyup hava almayacak şekilde buzluğuma atmıştım. Buzlukta saklamıştım. Onları çıkarttım. Böyle yarı don haldeyken, bakın hala da biraz don. Çok fazla çözdürmeden ince ince kıydım. Görüyorsunuz böyle ince ince dal dal lahanalarım oldu. Hem o kıtır yerleri değerlendirmiş olabileceğiniz hem de yemeklerinizin yanına güzel bir çeşit olabilecek bir yemek. Bir meze ya da salata, ne derseniz. Onu da böyle üzerine atıyorum. Ve orta ateşte yine ara ara karıştırarak kavuracağım. En son tuz ve baharat ilavesi yapacağız. Lahanalarım da bir miktar böyle kavruldu. Daha doğrusu ısınmış oldular. Çünkü zaten pişmiş, haşlanmış. Eğer hani sarma içinden artanı kullanıyorum ben sarma lahanalarımdan kıtır yerlerini. Kıtır yerlerinden daha güzel oluyor. Bu bir. Mutlaka siz de kıtır yerlerini deneyin bu salata tarifini yaparken. İkincisi, eğer elinizde hani hazır haşlanmış yoksa taze lahanadan da siz de hafif böyle limonlu suda haşlayarak aynı şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine damak tadıma göre biraz tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığına denk gelir. Çok fazla atmayın. Lahana çok fazla kaldırmıyor çünkü. Şöyle bir tutam dolusu toz şeker. Toz şeker güzel bir lezzet artırıcı olacak içinde. Şöyle bir tutam karabiber çekiyorum. Dilerseniz biraz pul biber de ilave edebilirsiniz. Ben atmıyorum çocuklarım yiyeceği için. Çok az bir karabiber çektim. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapatmadan hemen önce de ben bir yemek kaşığı böyle ceviz kırığı ilave edeceğim. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz ama yakışıyor, vitamin oluyor, lezzet oluyor, güzel oluyor. İsterseniz de ilave etmeyin dediğim gibi. Onu da şöyle bir karıştırıyorum, sıcağı aldırıyorum ve ocağımın altını kapatıp yapmış olduğumuz bu güzel lahanalı karışımı soğumaya bırakıyoruz. Lahanamı kullanacağım kadarını servis tabağıma aldım, soğumaya bıraktım. Bayağı bir soğudu. Kalanı bu şekilde görüyorsunuz, az bir miktar arttı bende ama siz ne kadar kullanacaksanız o kadarını yoğurtlayın ve kalanını buzdolabında 2-3 gün kadar hava almadan çok rahat saklarsınız, belki daha fazla. Şimdi 5 yemek kaşığı yoğurt, normal yoğurt kullanıyorum.
Güzelce bir çırptım. İçerisine şöyle bir fiske tuz atacağım. Bir çay kaşığı kadar daha doğrusu. Tuz oranını her zaman dediğim gibi damak zevkinize göre ayarlayın. 1 yemek kaşığı labne peynir atıyorum. İnanılmaz güzel oluyor, yakışıyor. Ve diyet yapanlar eklemeyebilirler ama diyetle ilgili probleminiz yoksa mutlaka ekleyin. 1 yemek kaşığı dolu dolu mayonez ilave ediyorum. Gerçekten inanılmaz ekstra bir lezzet katıyor içine. Ve şimdi bunların hepsini güzelce bir çırpacağım. Sosumuz hazır. Daha sonra lahanamızın üzerine gezdireceğiz. Bu arada unutmadan hemen ilave edelim. Bir diş sarımsağımız var. Onu da sosuma son olarak ilave ediyorum. Ezebilirsiniz de, ben ince ince doğramayı tercih ettim. Minik minik. Onu da kattıktan sonra evet, şimdi artık sosumuz gerçekten hazır. Şimdi geldi birleştirme aşamasına. Üzerine dilediğiniz kadar bu hazırlamış olduğumuz mayonezli, labneli, yoğurtlu karışımdan dökün. Dediğim gibi diyet yapanlar mayonez koymasınlar. Diyet light yoğurtlardan yapabilirsiniz. Ya da hiç yoğurt koymadan direkt sade olarak da tüketebilirsiniz. Severseniz. Bu şekilde, ama inanın lahana yemiyorum, sevmiyorum diyen çocuklar bile bayılarak tüketiyorlar. Üzerine de şöyle bir miktar, bakın tereyağında cezvemin içinde böyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ben kızdırdım. Ama isterseniz siz sadece toz biber ya da pul biber de yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor hem görsel olarak hem lezzet olarak. Şöyle dağıtalım. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.